Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandır video çekmiyorum. Size böyle cırcır böcekliği eşliğinde doğanın göbeğinden video çekeceğim. Şu an taksinin içindeyim. Işık için şimdiden herkesten özür diliyorum. Sağlam bir ışığımız yok. Ama gündüzleri iş yoğunluktan video çekemiyorum. Geceleri yine ayrı çekemiyorum. Karanlık diye. Şu an bu şekilde maçı idare edeceğiz artık arkadaşlar. Biliyorsunuz takipçilerim, yakından takip edenler biliyor. Geçen de video çektim. Oturumla alakalı, D vize ile alakalı. Ve bu YouTube tarafından izleyenler birkaç kişi izledi ama kısa bir zamanda YouTube videoyu kaldırdı. Şimdi onunla ilgili evrak göstermeden tekrar anlatacağım size. Önce neden kaldırıldığını söyleyeyim arkadaşlar. Kaldırılmasının sebebi kişi hak ve özgürlük işte bilmem bilmem nelerine hıyanetlik etmişiz mi? Öyle bir şey yapmışız. Halbuki kendi evraklarımı göstermiştim. Kendi evraklarımı gösterdiğim için sıkıntı oldu. Bir D vize süreci var arkadaşlar. Bunu doğru bilen var, yanlış bilen var. Bu yola gidip para kaybeden, dolandırılanlar var. Şimdi ben size kısaca neler yaşadığımı anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz bu sosyal yerlerde, bu mecralarda dost da var, düşman da var, seven de var, sevmeyen de var. Ben bugüne kadar abi oturumla mı çalışıyorsun diyen herkese evet oturumla çalışıyorum dedim. Öyle demek zorundayım. Çünkü kimin dost kimin düşman olduğu inanın en yakınınızdaki insanlar bile size sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden ben öz sözlü bir adamım. Ben ilk 6 ay vizeyle gittim arkadaşlar oraya. O 6 aylık vizede kendi vizemle çalıştım. Ama o 6 aylık vizede deneme süreci olduğu için ve benim evraklarımın eksik olduğu için bir türlü oturumlarım onaylanmadı, ayarlanmadı. Bugün yarın, bugün yarın diye diye sallandı. Benim 6 aylık vizem bitti yani. Bunun tabi bizden sonra aynı iş yerine gönderdiğimiz arkadaşlarımız oldu. Bunlar aynı problemleri yaşamamaları için biz onları hazırlıklı gönderdik. Nedir bu hazırlık? Kod 95 belgelerini baştan aldırdık, gönderdik. Onların oturum evrakları şu an hazır. Tatile mesela bir tanesi Mert bunlardan biri. Bütün evrakları hazır. Direkt buraya geldiğinde benim izlediğim yolu ben ona tarif edeceğim. Aynı tarifi uygulayarak hızlı bir şekilde D vizesini, arkasından da oturum kartını, ehliyetini ve dijital kartını hızlı bir şekilde alacak. Yani ben buraya geldim, bu evrakların yetişmesi için bir 3 ay zaman harcadım. 3000 euro yakın maaş alıyoruz biz. 3000 Euro'dan hesaplasan 9000 euro zararım var. Yani bu 10.000 euro olsa 180 bin lira para yapar.
Büyük bir para kaybım var şu an. İşte ben arkadaşlarımızın bu kaybı olmasın diye bunları baştan bildiğim için onları yönlendirdim. Onlar o şekilde yaptılar. Buna keza birçok arkadaş da kod 95 belgesini Avrupa'ya gitmek isteyen birçok arkadaş da kod 95 belgesi almasına vesile olduk. Üstüne basa basa alın dememin sebebi buydu. Kod 95 aldığınızda oturumlarınız ve evraklarınız hızlanıyor arkadaşlar. Neyse, uzun lafın kısası biz ilk 3 ay gittik. İlk 3 ay sonra izne geleceğim. İzne gelinceye kadar hiçbir belgem hazırlanmamış. Sonra bunun hazırlanmadığını öğrendik biz maalesef. Ama hep bugün yarın oluyor bitiyor gibi ilgi söyleniyordu ama öyle olmamış. Neyse, öğrendik artık. Buraya gelirken de imzalarımızı attık. Kod 95 başvurumuza başvurduk. İzin bitti. Geri gittikten sonra kod 95 belgem geldi. Vize bitmesine bir ay kala gelmişti. Onun da Bulgaristan'dan aldık. Romanca'ya çevrilmesi lazımdı. Tercümesi yaptırıldı falan. Evraklar içeri girdi ise benim vizem bitti. Vize almak için geldim buraya. Schengen vizesi alıp geri gidecektim. Bir dahaki sefere yine 3 ay daha çalışacaktım bu şekilde. Sonra geldiğimde D vize alacaktım. Bu istemediğim bir durumdu. İşte istemediğim için Allah da yardım etti. Pasaporta başvurdum önce. Çünkü pasaportumun arkasında yaprak kalmamıştı. Bunu da vize vermeyecekleri için Schengen vizesi. Ben mecburen gittim. Normal şeye başvurdum. Pasaporta. Bu da bir ayda geldi. Ben bir ay zarfında bu gelinceye kadar benim bu sefer evraklarım onaylandı. Yani D vize için çalışma belgem onaylandı. Çalışma izinlerim onaylandı. Dosya halinde Romanya'dan bana bu belgeler geldi. Pasaportla eş zamanda geldiler. Ben de Schengen vizesine başvurmaktan vazgeçip D vizesi için randevu aldım. D vizenin randevusu da yaklaşık 12-13 gün sonraya verdiler. Bu arada D vize randevu bu ayın 17'sinde, yani 3 gün önceydi galiba ya da 4 gün önceydi. Geldi. Götürdüm. Tabii daha önce D vize almadığım için bazı evraklarda sorun yaşadım. Bilemedik neyin ne doğru olduğunu. Bizi yönlendiren arkadaşlar da D vize daha önce almadıkları için onlar da yanlış yönlendirdiler. Ama benden sonra gelecek arkadaşlar biraz daha rahat olacaklar bu konuda. Çünkü ben çok şükür çözdük onun ne olduğunu. Detayıyla anlatacağım şimdi. Öncelikle arkadaşlar bu işe başlamanız için pardon <coughs> şöyle bir durum var. Şirket sizden pasaportunuzu, işte efendime söyleyeyim fotokopisini ve ehliyetlerinizi falan fotokopisini istiyor. Bunlarla beraber mesela Romanya'daysanız Romanya hükümetine başvuruyor. Ben bu adamı çalıştıracağım diyerekten. Bu kabul oluyor. Tabii bunun süreci biraz sürüyor. Tabii şirketin hızlı alınmasına da bağlı. Pardon, bir yudum su alayım.
Ben doğal bir adamım arkadaşlar. Bunu editlemeyeceğim. O zaman öksürüğüm, su içmem hepsini izleyeceğiniz mecbur. Bunu editleyecek zamanım yok. Dediğim gibi bu evraklar çıkar. D vize almak için arkadaşlar şirketinize göndereceği evrakları sayıyorum. Ki bunlar onlar kendileri biliyor. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Doğru evrakları size gönderirler ama genel bilgi olarak bilginiz olsun diye. Sizin çalışma izninizi bağlı bulundukları ülkeden, Romanya ise Romanya, başka bir ülke ise başka bir ülke. Ben Romanya üzerinden vereyim. Çünkü benim oturumum Romanya. Bu bağlı bulunduğu ülkenin belediyesinden, işte bilmem neresinden, polisinden, şuradan buradan senin çalışabileceğine dair bir belge çıkar. 4 A4 kağıdının yarısı kadar bir kağıttır. Bu çıkar arkadaşlar. Bunu gönderir. Bunun yanında kira kontratı gönderir. Yani firmanın orada çalıştığı şirketin yazıhanesi neredeyse oranın kiralık olduğuna dair veya kendine aitse tapusu neyse artık. Onu genelde kiralık olur. Onu isterler. Onun fotokopilerini gönderir. Ve sizin onlarla yapmış olduğunuz kira kontratı, iş sözleşmesini ister. İş sözleşmesini alır. Bu evrakların tamamı şöyle bir dosya halinde gelir. Üçer beşer sayfadır bunlar. Bunları aldıktan sonra iş sözleşmesinin altına imza atmanız gerekiyor arkadaşlar. İmza yeri vardır. Onu atarsınız. Kendiniz de bunun içine arkadaşlar seyahat sağlık sigortası yaptırmak zorundasınız. Yurt dışına çıkacağınız için seyahat sağlık sigortasını yaptırıyorsunuz. İçine koyuyorsunuz. Efendime söyleyeyim, eski vizeleriniz varsa eski vizelerin yine fotokopilerini koyabilirsiniz. Faydası olur. Efendime söyleyeyim, bunun yanında işte kimlik fotokopisi, ehliyet fotokopisi, pasaport fotokopisi, bunların hepsinin fotokopilerini çekersiniz. Bir de arkadaşlar C vizenin haricinde D vizede ayrı olarak şöyle bir şey vardır. Sabıka kaydı ister. Sabıka kaydını normal şartlarda E-Devlet'ten onlar alırlar. E-Devlet şifreni size verirler. Onu alırlar ama bu konu öyle değil. Bu daha farklı bir durum. Apostilli E-Devlet olur. Ben çünkü bu apostilli E-Devlet'i almak için uğraştım. Nereden alınır diye. Çünkü bana söylememişlerdi. Ben gittim randevu saatine verdim. Evrakları eksik çıktı. Saat 10.30'da 12'ye kadar getir dediler. Şimdi bir de bana 80 euro harç bedeli yatıracaksın dediler. C vizelerin harcı 80 euro arkadaşlar. Yani herhangi bir vize alacağınız zaman 80 euro C vizenin harcı var. Şu multi vize, şoför vizesi dediğimiz vizelerin harcı 80 euro. Biz gittik önden yatırdık 80 euro. Bana dediler giderken yatır, önemli değil. Benden başka kimse yatırmamıştı. Oradaki konsolosluğa gittiğimde evrakları alıyor. Evrakları komple kontrol ediyor. Kontrol ettikten sonra diyor ki tamam senin evrakların, gidip parayı ödeyebilirsin. Biz uyanığız ya, önce parayı ödemeye gittik.
Tanıdığımız vardı içeride. Yine de yardımcı oldular tanıdığımız olduğu için. Bize neden eksik yatırdın dedi. Ben dedim 80 euro dediler. Ama dedi yanlış. Senin dedi 120 euro yatırman lazım. Sen çalışma vizesi 40 euro fazla yatıracaksın. Git dedi parayı yatır. Ondan sonra evrakların apostilli evrağını getir. Hepsini hallet bir saat içinde. 1,5 saat. Şimdi ben öncelikle bankaya yatırdım. Önümde sıra insanlar vardı tabii. Oradan biraz zaman kaybettik. Son 45 dakikam kalmıştı. Saat 12'ye 45 dakika vardı. 11 10, 15 geçe. Ben çıktım bankadan. Şimdi arıyorum. Nüfus müdürlüğünü arıyorum. Diyor ki bu işe emniyet müdürlüğünü ara. Emniyet müdürlüğünü arıyorum onu alabilmek için. Onlar da diyorlar ki kaymakamlık. Kaymakamlığı arıyorum, öbürküne gönderiyor. Böyle bir kısır döngünün içine girdim. Bunu neden anlatıyorum? Aynı sorunları yaşamayın diye. Ben Karabağlar'da oturduğum için Karabağlar Nüfus Müdürlüğü, Kaymakamlık ve İlçe Emniyet Müdürlüğü aynı yerde. Direkt oraya gittim. Kapıdaki güvenlik memuruna yani polisi sordum. Dedim apostilli evrak alacağım. 5. kat dedi. Çıktım direkt kaymakamlıkmış. Zaten kaymakamlıklar nüfus müdürlükleri gibi kalabalık olan yerler değil arkadaşlar. Genelde boş olur Türkiye'nin her yerinde. <coughs> Ondan sonra gittim. Dedim apostilli alacağım. Hemen geç dedi. Bir TC verdim. Çat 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 yazdı. Çıktı. Normal sabıka kaydının dışında iki nüsha olarak oluyor arkadaşlar. Önlü arkalı. Önde arkası dolu. Bir kaşesi falan oluyor. Islak imzalı olması lazım arkadaşlar. Bunu şeyden de alabiliyorsunuz. E-Devlet'ten ama geçerli değil. Hangi ülkeye gittiğinizi sorar. Hangi ülke için kullanacağınızı sorar. Ona göre yazıyor çünkü oraya. Arkasına önüne kaşe bastırıyorsun. Artı oradan çıkıp iki tane daha memura, şefe imzalarını attırıyorsun. Toplam bir dakika sürüyor. Bir, bir buçuk dakikada işiniz halloluyor. Aldım götürdüm. 12 7 geçe girdim. Zile bastım ki konsolosluğa gidenler bilir. Sur kapısı gibi böyle sağlam bir kapının içindedir. Sanki böyle saldıracakmışız gibi onlara. Böyle bütün duvarlar çelik melik böyle acayip bir şeyler. Neyse adam açtı. Dedi ki 2'ye doğru geleceksin dedi. Biz seni alacağız. Mecbur 2'ye kadar bekledim. Evraklarımı teslim ettim. Teslim ettiğim evraklarda işte dediğim saydığım şeyler vardı. Tek tek kontrol etti. Her şey tamam dedi. İki tane de fotoğraf alıyor tabii ki. <clears throat> Normal pasaportta kullanacağınız şekilde ölçülerde fotoğraf. Onları da verdim. 40 euro da yatırmıştım. Onun dekontunu istiyor. Eğer C vize alacaksanız 80, D vize alacaksanız 120 euro yatırmanız gerekiyor. Onu da dekontunu da istiyor. Dekontunu da verdim. Baktı adam. Telefon numaramı aldı. Biz dedi sana bilgi vereceğiz. Ya bunları red verme gibi bir durumları söz konusu değil. Ama daha önce söyledim, bakın benim söylediğim birçok şey iyi takipçilerim bilirler. Birçok şey çıkar arkadaşlar. Ben yakın tarihte Bulgaristan ve Yunanistan'ın Schengen'e gireceğini söyledim. Kimse oralı olmadı ama girecek. Yani bu rahat alınabilen son oturumlar Bulgaristan'dan ve Romanya'dan. Bunu da daha önce söyledim. Bu oturumun benim için önemli olduğunu, <coughs> Bu bir yıllık oturumda çalıştığım sürece ikinci bir yılda rahatlıkla alabileceğimi, ondan sonraki oturumla da yani vize gerektirmeksizin istediğimiz gibi girip çıkabileceğiz. Şu an vize gerekiyor. Şimdi ne yapacaksın derseniz ayın 17'sine verdik. İşte ay sonu gibi pasaportun geleceğini düşünüyorum. Pasaport geldiğinde ben buradan Romanya'ya geçeceğim. Romanya'da Schengen vizesine başvurabilmem için oturum kartımın gelmesi lazım. O da bir 15 gün süreç alıyor. Ben burada bu sıraya girip, burada da çünkü şu an çabuk sıra vermiyor vizeler. Schengen vizesi ve red gelme olasılığı çok yüksek olduğu için ben buradan denemeyeceğim. Gideceğim Romanya'ya. Romanya'da 15 gün orada kendi evimiz var. Evimizde kalacağım. Şoför evinde. Kartımın gelmesini bekleyeceğim. Oturum kartım geldikten sonra Schengen vizesine başvuracağım. Schengen vizesini beklerken de ehliyete başvuracağım. Ehliyet geldikten sonra da eğer o arada yani önce oturum kartı gelecek. Oturum kartıyla beraber Schengen'e başvuracağım. Schengen'e ben beklerken tekrardan ehliyete başvuracağım. Ehliyet de bir hafta içinde geliyormuş. Ehliyete başvurduktan sonra hemen akabinde de dijital karta başvurup Schengen vizesi gelinceye kadar bütün evraklarımı tamamlayıp iş çözmüş olacağım. Belki bir ihtimal araba da alabilirim. Arabasız gideceğim buradan. Belki oradan bir 8-10 bin euroya güzel bir araba alabilirim. Arabayla devam edebilirim yoluma. Çünkü oturum kartım olmadan araba alamıyorum. Ama oturum kartım oldu mu araçta alabiliyorum. Böyle bir rahatlığım var. Durum bu arkadaşlar. Bu dediğim evrakların olması gerekiyor. Bunlarla alakalı sorularınız olursa yine ben yanıtlamak isterim. Hepsini de yanıtlarım. Ben bunları daha önceki videoda evrakları tek tek göstermiştim ama işte evrak gösterdiğimde YouTube bunu doğru algoritma doğru algılamıyor ve videoyu kaldırıyor yayından. Kaldırmasın diye ben bu şekilde çektim. Şu anda taksinin içindeyim. Böyle tarlanın ortasında bir yerde durdum. Bir boşluk buldum. Çekmek istedim, bunu anlattım. Ben gideceğim arkadaşlar. Ay sonu gibi falan herhalde ya da önümüzdeki ayın başı gibi <clears throat> gideceğim. Şu an arkadaşım geldi. Aynı iş yerinde çalıştığım arkadaşım. O da geldi tatile. Onun bir 15 günü var. 15-17 günü var. 15-17 gün sonra geri dönecek. Benim de o zamana vizem gelirse bir iki gün o geriye çeker. Ben bir iki gün öne çekerim. Orta bir yerde buluşup beraber onunla gideriz diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Evraklı bir şekilde çekmek isterdim bu videoyu. Veyahut da ışık altında daha düzgün bir yerde çekmek isterdim ama önemli olan bizim için bilgi. Zaten beni birçoğunuz tanıyorsunuz. Çoğunuz görmüşsünüz. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu ara yoğunluğum var. Video çekemiyorum. Evet biliyorum. Fırsatım da olmuyor. <clears throat> Yoğun bir iş temposunun içindeyim. Evet, normal şartlarda çalışmıyorum ama evrak beklerken de 3 ay evde yatamam. Herkesin ona göre hayat felsefesi var. Yaşam tarzı var. Biliyorsunuz Türkiye'de maalesef şartlarımız zor. Bu arada <clears throat> şunu da söyleyeyim.
İki yerden iş teklifi aldık. Yani iş teklifi derken ben gidip çalışmayacağım ama bir yine yurt içinden bir firma, karadan Yunanistan ve Bulgaristan çalışan bir firmaya 4 kişi personel istediler. Yine Bulgaristan'dan, Romanya'dan, Köstence'den Ukrayna'ya tanker işi var. Oraya bir 10 tane personel alınacak. Yine buna keza bizim Hollanda'ya birkaç kişi götürecektik. Onlar var. Böyle bir de Hollanda'ya yine birisi 10 kişi istemişti. Özel seviyede WhatsApp gruplarımızda yazdık. Elimizden geldiği kadar da arkadaşlara evrak konusunda, hususunda olsun, iş konusunda elimizden geldiği kadar, bakın bunu tamamen misyon edilmiş durumda değiliz ama yani eğer imkanımız varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz. WhatsApp grubumuza katılmak isteyenler abi nasıl katılırız diye soruyorlar ama muhtemelen videoların tamamını izlemiyorlar. Bakın arkadaşlar, bu WhatsApp grubu katıl abonelere özel bir durum. Yani katılıda olan bizim daimi abonelerimiz, destekçilerimize böyle bir ayrıcalık sunuyoruz. Instagram'dan yazanlara abi beni de al deyip numara atanlara alma gibi bir şansımız yok. Zaten WhatsApp'ta belli bir sayıda kişiyi alabiliyoruz. Boşluk oldukça o boşluk çıkanların yerine yenilerini alıyoruz. Çıkan arkadaşları tekrar almıyoruz gruba. Böyle durumlar var. Gelmek isteyen de oradan katıldan abone olabilirler. En üst ve en üstün bir alt seviyesinin kendilerine özgü kanalları var. Biz bu iş paylaşımlarını özel seviyede yapıyoruz zaten. Özel seviyenin önceliği var. Özel seviyeden eğer iş çıkmazsa, mesela bugün ben bundan şu an gece saat 11.30 ben paylaşım yaptım. Muhtemelen yarın daha çok kişi görüp dönecek bana. 4 kişi Yunanistan'a göndereceğiz. Vizeleri de şirket alacak. Avrupa tecrübesi aramıyorlar. Bu tarz işler sürekli oluyor. Bunu özel seviyede paylaşıyoruz. <coughs> Özel seviyede eğer çıkmazsa o kriterlere uygun bir alt seviyeden yardımlaşma seviyesinden alıyoruz. Ona göre seviye seviye paylaşıyoruz ama genelde özel seviyeden genelde çıkıyor bunlar. Alt seviyelere kalmıyor. O yüzden ben bu tarz işleri arayanlara ya da yardım bekleyenlere özel seviye her zaman tavsiye ediyorum. Ama sadece çevre yapmak için eğer bir imkanınız varsa normal seviyelerde gelebilirsiniz. Bu herkesi alamıyoruz. Dediğim gibi şu an herhalde 12 kişi var boşluk şu an şeyde. Özel seviyede 12 kişi boşluk olması lazım. Boşaldıkça yerini dolduruyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.